Başbakan Binali Yıldırım bir açıklama yaptı. Asker içinden bir yapılanmanın kalkışması var diye.
Hmm.
Emniyet Genel Müdürlüğü tüm izinlerin kaldırıldığını, tüm polis gücünün göreve çağrıldığını duyurdu.
Fitne katilden beterdir diyor Cenab-ı Allah. Fitneden kaçınmak lazım. Meşru demokratik hükümet geçerli olan hükümettir. Askeri darbe diye de bir şey yok. Öyle bir şey olmaz. Biz Türk İslam Birliği'nin merkezi olan bir ülkeyiz. Bizim içimizde bir kargaşa olmaz. Yani bütünlük, beraberlik ve kardeşlik ruh içinde hareket ederiz. Yani askerle, milletle, devletle, polisle bir bütünüz biz. Biz öyle bölünme, parçalanma, kargaşa falan olmaz. Makul, dengeli bir topluluğuz. Müslüman kimliğimiz, İslam ahlakına uygun tavırlarımız, geleneğimiz, örfümüz bunu bize en güzel tavır olarak sergiletiyor. Allah vatanımızı, milletimizi fitneden, kargaşadan muhafaza etsin. E, fitneyi izale etsin. Fitne katilden beter diyor Cenab-ı Allah.
Binali Yıldırım şunu söyledi Adnan Bey. Tüm emniyet güçlerimiz bu askerlere misliyle mukabele edecektir. Bu işi yapmaya kalkanlar bedelini en ağır şekilde ödeyecekler.
Ya tabii böyle şeylerde yatışma olduğunda yine merhametle yaklaşmak en doğrusu olur. Yani yatışma çok önemlidir. Hemen bir yatışma oluşacak inşallah. Sonra da merhamet devreye girer. Yani o
Sayın Bahçeli Başbakanı aramış, kalkışma kabul edilemez.
e Bahçeli tabii devlet terbiyesi almış, dem almış, aklı başında arif bir insan. E, tabii ki meşru hükümeti insanlar oyuyla iktidara getiriyor. E, tabii ki meşru hükümeti korur. Yani ne diye meşru hükümete tavır alsın?
Bazı gelişmeler vardı. Başbakan Binali Yıldırım'ın televizyonlara konuşması yasaklandı. Başbakanlık kontrol altına alındı şeklinde.
AK Parti İl Başkanlığı'na da iki yüz kadar asker gitmiş. Şu an canlı bağlantıda anlatıyorlar. Yetkilileri almaya çalışıyorlarmış.
E, bir daha söyle bakayım.
AK Parti İl Başkanlığı'na iki yüz kadar asker gitmiş. Şu an canlı yayında anlatılıyormuş.
Hmm.
Yetkilileri almaya çalışıyorlarmış.
E, ama işte bu tip olaylar dünyanın her yerinde oluyor. Ee, Allah bu fitneyi yatıştırsın Cenab-ı Allah. Bu kargaşayı yatıştırsın. İtidale dönülsün. Efendim, mutedilliğe dönülsün. Her şey doğru, güzel olan mecrasına aksın. Her şeyin kontrolü Allah'ın elindedir.
İnşallah.
Allah'tan habersiz hiçbir şey olmaz. Allah istemeden hiç yaprak kıpırdamaz. Allah esirgesin ne askerden ne polisten can kaybı olmasını hiçbir şekilde istemeyiz. Fitnenin en akılcı, en güzel şekilde yatışması için herkesin gayret içinde olması lazım. İtidal, es, e, mutedillik, makul düşünme esas olması lazım. Allah'tan her şeyin hayırlısını isteriz. En hayırlısı, en güzeli neyse Cenab-ı Allah her zaman onu yatar. Kader hatalı olmaz. Kaderde, kaderde bir yanlışlık olmaz.
Maşallah.
Kur'an'da Allah, şeytan Allah'sının ordular Allah'ın emrindedir diyor Cenab-ı Allah. İşte dedim ya, çok büyük olaylar olacak. Yani söyledim değil mi? Daha dün de söyledim, evvelsi gün de söyledim.
Tabii hocam, evet.
Hep ahir zamanla bağlantılı olaylar.
Artarak devam eder demiştim.
Efendim?
Artarak devam eder.
Tabii ahir zamanın e, beklenen alametleri yani inşallah. Allah askerimizi korusun, polisimizi korusun, devletimizi korusun. Ee, Cenab-ı Allah hiç kimseye e, zor bir durum meydana getirmesin.
İnşallah.
Yani ne T R T'de ne başka yerde ne başka yerde huzur içinde rahat yaşamayı Allah nasip etsin. Hep hayır dilemek lazım. Cenab-ı Allah bir şeyi murad ettiğinde o olur. Hiç telaş etmesin milletimiz. Hayrın dışında bir şey olmaz. Ama Mehdiyet'in önünde hiç kimse durmaz, duramaz yani. Hak olan, doğru olan mutlaka yerine gelir. Yanlış olan da zail olur İnşallah. Askerimize Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat versin. Polisimize sağlık, sıhhat versin. Devletimize Allah sağlık, sıhhat, iyilik, güzellik versin. Fitneden muhafaza etsin.
İnşallah.
Yani demokraside şaşmamak lazım özetle. Her şeyi demokratik zemin içerisinde değerlendirmek lazım. Ee, bir de şefkat esas olması lazım. Yani böyle Çünkü İslam aleminin de, Türklük aleminin de son büyük kalesi Türkiye'dir. Hep ittifak etmekte, olaylara kardeşçe bakmakta kararlı olmak lazım. Dostça.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu demokrasimize sahip çıkıyoruz dedi.
Evet, güzel. İsabetli konuşmuş. Çünkü böyle bir anda liderlerin konuşmaları hayatidir, önemlidir. Mutlaka demokrasi. Yani o çok hayatidir. Mutlaka demokrasi. Askerimiz de bizim göz bebeğimizdir, canımızdır onlar. Bütünlük, beraberlik içindeler.